Yani programımız var. İstersen programı da detaylı. Ee, biz e, Filistin'de başlatılan bu zulüme bir tepki olarak e, fiili olarak boykot söylemini e, hayata geçirdik. E, onu bir market haline, yani markette satılabilecek ürünlerin boykotlu ürünleri sokmadan yapılabileceğini kanıtladık. İsrail'in Filistin'de başlatmış olduğu soykırımdan dolayı biz de vatandaş olarak e, bu konuda ne yapabiliriz diye kafa yorduk. E, birkaç, sekiz arkadaşla bir araya geldik. E, boykot yap söylemini e, fiilden eyleme geçirdik. Yani real bir hale getirdik. Gözle görülür, somut bir şekilde vatandaşımıza bu imkanı sunduk. E, marketimizde boykot ürünlerinin satılmadığı, tamamen yerli, tamamen milli ürünlerin satıldığı bir ortam e, yaratmak için bu işe giriştik. E, bunun da e, başarılabileceğini kanıtladık. Bu konuda vatandaşın e, duyarlılığı çok. E, bizi arayan arkadaşlar oluyor. İşte bunun şubeleşmesi için. E, böyle bir çalışmamız da var. Hani bunu Türkiye genelinde yaygınlaştırabilir miyiz? Böyle bir çalışma içerisindeyiz. E, çok güzel de tepkiler alıyoruz. İnşallah ileriki zamanda bu çalışmalarla ilgili de adımlarımız olacak.
Vatandaşımızın tepkisi şu ana kadar çok iyi durumda. Herkes gelip buradan alışverişini yapmaya çalışıyor elinden geldiğince. Ee, ondan sonra yani vatandaşımız artık İsrail malı almak istemediği için, boykot ettiği için diğer zincir marketleri değil de bizi tercih ediyor. Ve olumlu tepkiler alıyoruz şu ana kadar. Herhangi bir problem yaşamadık, bir sıkıntı yaşamadık. Ürünlerimizin hepsi Türk tedarikçileri tarafından sağlanıp güzel bir fizibilite çalışması yapılıp bütün ürünlerimizi seçerek, özen göstererek alıyoruz.
Buraya gelmemin sebebi İsrail'in tüm mallarını boykot etmek anlamında buranın açmış olduğu için çok memnun olduk burayı özellikle. Ee, Türkiye genelinin bunun yapılması lazım. Hatta dünya genelinin bunun yapılması lazım. Çünkü yapılan zulümler, yapılan e, bütün e, katliamlar parayla yapılıyor, maddi güçle yapılıyor, imkanlarla yapılıyor. E, bunların da bütün e, maddi imkanlarını elimize geldiği kadar kesmek gerekir. A'dan Z'ye, küçükten büyüğe, küçük büyük demeden her insanın elinde ne geliyorsa onu yapması gerekir. İllahim ben şunu yapamadım, ben bunu yapsam da ne olur dememek lazım. Herkesin elinde geleni kendi imkanlar dahilinde onların malını tüketmemek lazım, kullanmamak lazım, onların malını almamak lazım, onlarla ticaret yapmamak lazım.